أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين. وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. فسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. من يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. صدق الله العظيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Muhammed ancak bir peygamberdir. Ondan önce de peygamberler gelip geçmiştir. Şimdi o ölür veya öldürülürse gerisin geriye eski dininize mi döneceksiniz? Kim gerisin geriye dönerse Allah'a hiçbir zarar veremez. Allah şükredenleri mükafatlandıracaktır. Hiçbir kimse Allah'ın izni olmadan ölmez. Ölüm belirli bir süreye göre yazılmıştır. Kim dünya menfaatini isterse kendisine ondan veririz. Kim de ahiret mükafatını isterse ondan da ondan veririz. Biz şükredenleri mükafatlandıracağız. Nice peygamberler var ki kendileriyle beraber çok Allah dostu çarpıştı da bunlar Allah yolunda başlarına gelenlerden yılmadılar. Zaafa düşmediler, boyun eğmediler. Allah sabredenleri sever. Onların sözleri ancak Rabbimiz bizim günahlarımızı ve işimizdeki taşkınlıklarımızı bağışla ve yolunda ayaklarımızı sağlam tut. Kafir topluma karşı bize yardım et demekten ibaretti. Allah da onlara hem dünya nimetini hem de ahiretin güzel mükafatını verdi. Allah güzel davrananları sever.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kâle Allahu Teala fi kitabil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kadâ rabbuke lâ ta'budu illa iyyehu ve bil valideyni ihsâna. Sadakallahu azim. Çanakkale Boğaz T V'nin saygıdeğer izleyicileri. Bugünkü sohbetimizin konusu toplumu ayakta tutan ahlak ilkeleri, toplumu ayakta tutan hukuk ilkelerine değinmeye çalışacağım. Toplumu ayakta tutan ahlak ilkelerinin başında Rabbimiz olan Allah'ı Rab olarak bilmek yatar. Kork Allah'tan korkmayandan diye bir söz vardır. Demek ki Allah'tan korkmayan bir kimse toplum için, başkaları için tehlikelidir.
Tehlike.
Peki Rabbini Rab olarak bilen bir insan Rabbim Allah'tır deyip dosdoğru olur. Hatta sevgili Peygamberimize Hud suresinde ya Muhammed emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Bu ayet indiği zaman sevgili Peygamberimiz benim başıma ak saç düştü bu ayeti okudukça. Nasıl doğru olabilirim diye her gün düşünmüş. Sabahleyin kalktığında bugün emrolunduğun gibi dosdoğru olacağım. Rabbimin e, e, beni gördüğünü, duyduğunu, yanımda olduğunu, şah damarımdan daha yakın olduğunu bilincinde hareket edip Allah'tan sakınma bilinci. Ben buna takva diyorum. Takvayı hemen hemen bilmeyenimiz yoktur. Libâsü takva diye de Kur'an'da e, zannedersem Araf suresinin yüz yirmi yedinci ayetinde geçmekte. Libâsü takva hayrun. Takva elbisesi elbiselerin en hayırlısıdır. Şimdi takva elbise dediğimizde dışarıdan alınan bir elbise olarak algılamayalım. İnsanın e, sabahleyin kalktığından uyuyuncaya kadar geçen zaman içerisinde bilinçli olduğunda Rabbinin e, kendisini yarattığını ve bir gün ahirette hesap soracağının bilincinde olarak onun rızasına uygun olarak hareket etme. İşte bu şekilde hareket eden insan sayısı toplumda arttığında o topluma huzur gelir. Peki şöyle düşünelim. Cenab-ı Allah kendisini Rab olarak Rab bilmemizi ve kadar rabbuke alla ta'budu e, kulluk yapmamızı istedikten sonra anneye ve babaya da iyilik yapmamızı istemektedir.
Emreder.
Peki bir kimse, sağlıklı bir kimse en yakını olan annesini ve babasını ihmal ederse, onlara kötü davranırsa ve ilgisiz kalırsa, hatta Cenab-ı Allah öf bile demeyin. Ben bunu şöyle düşünüyorum. Birinci öncelik en yakını olan anneye babaya ilgi. Eğer annesiyle babasıyla çok iyi davranırsa toplumun birinci halkasını korumuş oluyor. Öf bile demeyin yasağı var. Peki dövmek, sövmek, malını gasp etmek, işte bileziklerini almak ne aklımıza gelirse bunların hepsinin yasak olduğunu biliyoruz. İşte buradaki öf bile demeyin ahlaki tavsiyenin altında e, toplumu inşa etme, insanı inşa etme var. Ali'cim bunu yakalayabildik bilmiyorum.
Evet, evet hocam.
Peki şöyle diyor. Nasıl ki anne baba vaktiyle biz küçük çocukken hep kucağında büyüttüler, omuzlarında büyüttüler, bizimle şakalaştılar.
Evet, evet.
Bizi rüştümüze yani kemalimize erdirdiler. Şu anda güçlü ve kuvvetliyiz. Peki çocukken nasıl zayıf isek Anne ve babalar da e, hani yaş altmış yetmiş hani iş bitmiş denir ya, yetmişinden sonra yavaş yavaş bedenen güçsüzleşmeye başlıyorlar.
Zayıflamaya başlanıyor.
Peki hepimizin e, belki yakınlarımızda büyüklerimiz vardır.
Çocuk.
Ben kendi e, annemden e, biliyorum. E, onun e, istekleri var. İsteklerini yerine getirmeye çalışırım. Bazen de kendi fikrimi söylerim. Kendi fikrimi söylediğimde annemin zaman zaman kabul etmediğini de biliyorum. Ya diyorum yanlışlık var. Çatışmaya girdiğimiz noktalar. O zaman dedim ki çocuklar nasıl nazlı olursa, ilgi çekmek isterse artık o da ilgi çekmek için bazı şeyler yapma ihtiyacını hissediyor.
Yaşlılardan azdı. Kesinlikle.
Fakat yaşadığı müddetçe unutmayalım, egemenliği, otoriteyi büyükler bırakmıyor. yüz yaşına da gelse bir büyüğümüz emir komuta bende, elindeki bastonu şöyle yapın böyle yapın diye gösteriyor. Peki güçlü olan, bedenen sağlıklı olanlar ileride bir gün kendisi de yaşlı olacağı için bu durumda nasıl bir tavır sergilemeliyim? O halde çocuklara gösterdiğimiz merhameti, sevgiyi, saygıyı, e, merhamet kanatlarını Cenab-ı Allah indir onların üzerine. He, demek ki toplumu ayakta tutan ahlaki ilkelerden birisi de yaşlı olanlarımıza e, gerekli itinayı göstermek. Hatta gerekirse onlar bir belediye otobüsüne binemezken ellerine tutup kaldırmak. Veya bir baktık ki biz oturuyoruz, o ayakta kaldı, yeri, e, belediye otobüsünde ona yer vermemiz. Veya bir e, pazardan bir e, sepetini doldurup da götürmede zahmet çekiyorsa e, taşımada yardım etmemiz.
Yardım etmek değil mi?
Veya en azından nasılsın diye bir hal hatır sormak e, o kişilerin gönlünü aldığı gibi e, bizleri de mutlu eder, toplumu ayakta tutarız. E, toplumun ayakta kalması, hani depremsiz, terörsüz bir barış içerisinde yaşamamızın sebebini ben iki unsura bağlıyorum. E, Abdurrahman katılır mısın? Bir, yaşlıların duası, yeni doğan çocukların sevgisi.
Çok güzel bir
Eğer o sevgi bizi hayata bağlıyor, o yaşlıların duası da hayata bağlıyor.
Çok güzel bir yaklaşım.
Demek ki bu iki uç, iki zayıfa ne kadar dikkat eder. Bir de sınav olan, e, üçüncü zayıf olarak gördüğümüz, yani erkek bedenen güçlüyüm deyip de kadına da değer verdiğimizde toplumdaki o ahengi, o huzuru
Huz- huzuru buluruz diyorsun hocam.
Bulmuş oluruz.
bulmuş oluyoruz. Peki bu da mı yet, yetti mi diyelim toplumdaki huzur? Yetmedi. Şimdi Cenab-ı Allah vebni sebil diye bahsediyor. Sebil yol demek ve yol oğlu. Şimdi diyelim ki İstanbul'dan Çanakkale'ye, Çanakkale'den İzmir'e giderken birisi Çanakkale'de zor durumda kaldı. Veya kişi diyelim kordon boyunda bir kafeteryada oturuyor. Onu düşünceli olarak gördünüz. Tek başına oturuyor tabii çevresi olmadığı için.
Hemen onu algılayıp kardeşim yanınızda oturabilir miyim? Oturdunuz. Baktınız o misafir size çay söylemeye yok sen neresi? İstanbul'dan geliyorum. Yolcu sayılırsın, ille çayımı iç. Bir ikramda bulunduk. Bir peynir tatlısı ikram ettik diyelim. Bu da yol ehline, yol oğluna yardım etme. Şimdi bir de şöyle düşünelim. Bir memleketten bir memlekete, bir ülkeden bir ülkeye gelenlere de biz yolcu diyoruz. Peki bu yolcuların da bizim üzerimizde hakları var mı? Turistlerin.
Var.
İşte bu turistlere de iyi davranmak, onlara bağırıp çağırma hakkımız yok. Onların ceplerini kurcalayıp paralarını çalma gibi böyle bir lüksümüz de yok. Demek onların da bizde hakkı var. Peki bu turistlere yardım ettik. E, yerli turist dediğimiz yol e, ehline yardım ettik. Onlar zor durumda kalmadı, toplumu inşa ettik. Oradaki mutlu olan bir kişi zengin de olabilir. Kendi memleketine gittiğinde oradaki duyduğu hazzı yine bir yolcu olarak bir yabancıyı gördüğünde gel kardeşim bugün benim çayımı iç, yemeğimi deyip onun da gönlünü alır. Toplumdaki bağı kurmuş oluyoruz. Sizin buradaki yapmış olduğunuz bir hizmet ummadığınız başka bir yerde başkalarının da hizmet görmesine vesile olmaktadır. Peki toplumda e, bazen güçsüz, zayıf, fakir insanlar vardır. Fakir dediğimiz zaman e, sadece fakirin tanımını çok iyi yapmamız gerekiyor. Adamın işi var, e, geliri de var. Fakat giderlerini karşılayacak durumda değilse, mesela üniversitede çocuğunu okutuyor. Hepimiz çocuklarımızı okuttuk.
Evet.
E, diyelim iki tane çocuk, birisi diyelim İzmir'e gitti, birisi İstanbul'a gitti. İki tane çocuğunun ev giderleri, ondan sonra yurt giderleri, okul giderleri, kişinin aldığı maaş ise evine zor yetiyor, çocuklarına para verecek durumda değil. İkinci bir iş yapmak zorunda. E, o zaman gider geliri karşılamadığı zaman bu insanın adı fakirdir. İşte çevremizde bu şekilde fakir sayısı çok fazla. Eğer biz toplumu inşa etmek istiyorsak e, yakın çevremizdeki çocuğu askere mi gitti? Acaba para gönderebiliyor mu diye düşünmek zorundayız. Eğer çocuğu okula gittiyse acaba giderken şeyi var mı yok mu? E, ihtiyacı var mı yok mu? E, yani orada eğitimiyle sağlıklı bir şekilde uğraşması daha sonra bu bize geleceğimizde e, çok faydalı yerlere gelir. Binlerce kişiye faydalı olur. Mesela bir doktor olduğunu düşün. Hastalarına davranırken çok zahmet çektim deyip hastasına böyle iğneyi vururken hızlı hızlı batırma yerine çok nazik davranması bizim yaptığımız iyiliklerin e, bir göstergesidir.
Karşılığıdır.
Şimdi burada kişi hani durumunu bildiği zaman yakın çevresinden birisi ona bir meblağ, bir parasal yardımda, bir moral desteğini bulunduğunda da horlamamak gerekir. Veya almayacağım deyip bir enaniyet yapmak, o da doğru değil. Çünkü burada insan insana muhtaçtır. Bugün ben muhtaç olurum, yarın durumu çok iyi olur, muhtaç olana yardımcı olurum. Bu da ben diyorum ahlaken toplumu ayakta tutmanın başka bir şartı. Bir de zaman zaman... E,
Tabii hocam dinimizde de zekat var mesela.
evet,
Zekat tam verilse bunlar sorunlar ortadan kalkar. Mesela zekat bu paylaşım için zaten değil mi?
evet.
Bu fakirlerin hepsi dinimizde onlar sadaka.
O zekat, fitre, e, ondan sonra sadaka, bilhassa benim az önceki anlattığım konuda sakat, e, sadaka fonu. Yani gönüllü az veya çok demeden karşı tarafın ihtiyacını giderme olayı.
Sadaka. Evet.
Zekat ise zorunlu olarak verilmesi gereken,
Zaten ve
Tabii tabii.
bak zorunlu bir ibadettir. Alacaklılar bellidir. Borçlu olan zekat verecektir. Hatta e, ileriki sohbetimizin birisinde bu konuya e, detaylı olarak girmeyi düşünüyorum.
geniş vereceğiz.
Hayır, bu e, mesela şimdi günümüzde toplumda bireysel yaşama artıyor.
Evet.
E, bu da e, insanların birbirinin halini, durumunu görmesini zorlaştırıyor. Veya yardım e, şeyi ifadesi eskisi gibi değil. Onun için bunun yerine dediğiniz ya başta hani artık devlet e, yasalarla, kanunlarla bu tür insanları koruma altına almaya çalışıyor. E, geçen televizyon seyretmiştik bir programdan, bilemiyorum.
Evet.
E, bir oyun oynanıyor. Mesela e, İstanbul'da Bakırköy'de meydanda kadının birisi oyuncu düşkün hasta bir yolda düşüyor. Herkesin kalabalık olduğu bir yerde.
Evet.
Hmm.
İnsanlar yardıma geliyor, su mu bilmem şu bu oluyor. Aynı olayı bir de Paris'te yapıyorlar. Paris'te kimse yardıma gelmiyor. Şimdi modern toplum
E, duyarlılık
Evet.
e, duyarlılığı nasıl? Modern diye tabir ettiğimiz toplumun duyarlılığı nasıl?
Yani akıllı, çağdaş, e, insan haklarına çok saygılı
Evet.
diyoruz.
olan bir toplumda.
Evet. Acaba o toplumlarda e, bu de şeylerin yerini e, yasalarla, bir takım yasalar konarak mı korumaya alınıyor bu tür insanlar?
Söz.
Mesela yardım etme olayı.
Evet. Yani herkesin görevi var. Mesela e, hocam bunu ben şöyle anlıyorum. E, mesela hiç kimse Firavun olmak istemez. Misalim biraz sert olacak ama firavunlaştırılır. Mesela Firavun masumdur. Ona destek veren gönüllü köleler destek verdikçe bir bakacak, ya ben güçleniyorum, güçleniyorum, firavunlaşır ve zulüm yapmaya başlar. Şimdi Batı toplumu kendi üzerindeki üzerindeki tüm böyle baskıları ata ata özgür, yani dalsız, meyvasız, yapraksız bir ağaç haline geldi.
Toplum yaratıldı diyorsunuz yani.
Aynen öyle.
Şimdi bu ağaçtan meyve toplayamayız. Gölgesi de olmaz. Görünüşte insan ama insanlığı unutmuş. Şimdi ben ülkemizde eğitimle ilgili geçen sohbetimizde de sorduğun soruya biraz destek mahiyetinde ilkokuldan itibaren hep eğitim devam ediyor. Nedir? Ee, anaokulu eğitimi, ilkokul, işte ortaokul, lise, üniversite, işte master. Bunların her birisi araçtır. E, bak, bu çok güzel bir vurgum olacak. Araçtır. Amaç insanlaşma, yetkinleşme, insanı kamil olma. Eğer bu okullar bizi insanlaştırmıyorsa, insancıl davranışların gereğini yapamaz hale getiriyorsa, bizim okullarımızın diplomasında yetersizlik vardır.
Evet.
Ve toplum bugün bunu görüyor. Ben okudum, başkaları yapsın anlayışı. Hatta kendini ekabirden görme, üst sınıftan görme statü. Biz şu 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 işleri yapmayız, şunlar yapsın. Yani kast sistemi. E şöyle düşünelim. Diyelim ki bir binanın en üstünde
Çatısı, terası.
şu kişiler oturur. Ortada şunlar oturur, altta şunlar oturur. Veya bir geminin alt katında işte güçsüzler, hmm. böyle zayıflar, orta haliyle üstünde.
Sınıf sınıf.
Evet. Peki alttaki güçsüzlerin e, su ihtiyacı verilmezse o gemiyi delmeye başlar.
Evet.
O denizin suyunu alır, suyunu içer ama daha sonra o gemi batar. Farkında olmadan biz piramit misalini biliyorsunuz. Piramidin alt kesimi kalabalık. Üst kesimi çok azdır. İşte bu piramidi biz e, iki ucu e, e, lamba misali yapalım. Lamba eskiden gaz lambalarımızı hatırlarsınız bir ucu.
Evet.
E, yani zengin sınıfı öyle bir ortada bir orta sınıf, bir de onun alt kısmı olmalı. Şimdi alt kısmını oluşturan miskinler ve çok güçsüzler, günlük yiyeceği olmayanlar.
Çok uçurum olmaması lazım arada.
E, demek ki bu sadece gıda olarak düşünmeyelim. Tüm insancıl davranışlarımızı belirleyen bizdeki akıl ve düşünce gücümüz. E, düşünüyoruz, söze dökeceğiz. Söz eyleme dönüşmeli. Şimdi her birimiz düşmüş olan bir insanın kurtarılması gerektiğini, gerekli haber verdiğimizi biliriz. Söz olarak söyleriz ama kalkıp bir haber verme veya ilgililere haber verme veya onu kaldıralım gibi bir eyleme geçirmiyoruz. Ve bugün işte ben şöyle düşünüyorum. Tebliğ eden çok, telkin eden çok, taklit eden çok ama işin gerçeğini yapan yok. Ve onun için toplum vicdanen yavaş yavaş her hanede camları görelim. O camlarda buğular ısınmaya başlayınca nasıl gözyaşı akıtırsa hanelerimizde e, baca var ama bacadan duman da çıkıyor. Acaba o bacanın e, dumanında tencerenin içinde ne var diye hiç sormuyoruz. Acaba su mu var, yemek mi var?
İşte e, sorumlu bir toplum e, o haneyi en yakınlarından böyle daire daire e, bilinip ihtiyaç sahipleri ihtiyaçları görülmeli. O görülen insanlar Rablarına ne kadar çok şükrederse o toplum o kadar sağlıklı olur. Tabii bu e, toplumu ayakta tutan hadiselerden bir tanesi. E, eğer e, bu konuya duyarlı olmak isterseniz İsra suresinin yirmi üçüncü ayetiyle galiba e, beş altı tane ayet alt alta gelir. Bu ayetlerin altında şöyle bir vela tebzir tebzira. Muzaffer abi, bu kelime çok önemli. Bu anahtar bir kelime. Tebzir tebzira.
Evet, tefsir, tefsira.
E, tebzir tebzira kelimesi saçıp savurmayın. Yani burada kulluk yapma bilincinde anormal bir şekilde kulluk yapmaya kalkmayın. İbadetin ölçüsü belli. Fazla ibadet e, ibadet değildir. Veya çok oruç tutmak oruç değildir. Bünye alışır. Yani ölçüyü kaçırmayacağız.
Evet, ölçü.
Kulluk saçıp savurmayacağız. Hani geceleri devamlı namaz kılacağım. Gündüzleri devamlı oruç tutacağım. Böyle bir ibadet şekli yok. Allah Resulü daha yapmamış. Ben geceleri uyurum, bazen namaz kılarım, bazen oruç tutar, bazen tutmam. Hayatın içinde yaşanabilir bir ibadet. Yani zorlaştırmayın.
Evet.
Zorlaştırmak aynı zamanda nefret ettirmektir. O kendiniz yapabiliyorsanız yapamayacağı da illa yap demek dahi dinden soğutmadır. Şimdi buradaki saçıp savurmayın.
Evet.
Diyelim ki anneye babaya iyilik yapacağım deyip de devam onun e, yemeyecek yiyecekleri getirmeye çalışmak, bu da saçıp savurma. Mesela yolda kalmışa destek olacağım deyip e, kendi varını, kendi hani bakmakla yükümlü olduklarını, imkanlarını onlara aktarmak, o da doğru değil. Mesela kendi işiyle uğraşma yere ümmeti Muhammed'e hizmet edeceğim deyip gönüllü hizmetlere adayıp e, miskinler tekkeleri oluşturmanın doğru olmadığını ve bugün maalesef ülkemizde bu şekilde tekkelerin çoğaldığını, e, hatta e, Birinci Dünya Savaşı'nda e, Cumhuriyet ilk kurulduğu yıllarda asker kaçakların toplandığı mekanlar haline gelmiş. E, bir de ben toplumları dö- değiştirme ve dönüştürmede e, e, böyle toplantı yerlerinin, hani vakıflar adı altında değişik birlikler oluşuyor, gruplar oluşuyor. E, üreten yok, tüketen var, yardım edin diyen var. Devamlı yardım ediyorsun. Hizmet diyorlar ama gönüllü hizmet, gönüllü bekleyenler çok. Fakat bu insanların o e, dinamik ve enerjilerini çok üretken bir şekilde kullanmaları gerekir diye düşünüyorum. E, Roma devletinin yıkılmasını sebeplerinden bir tanesi e, yenilmiş olan e, Yunanlıları taklit etmesi. Yunanlılarda ne vardı? Ahlak okulları, e, Sokratik okullar, Stoa okulu gibi e, okullar ve bu okulların konusu insan ve insanın mutluluğu, toplumun huzuru.
Peki bu okullar işte Bergama Okulu, bizim Çanakkale'de Asos Okulu, Lapseki Okulu, bunların hepsi birer okul vardı burada.
Hmm.
Antakya'da e, Antakya, Adesa, işte Hatay gibi bu okullar e, insan merkezli, insanın huzuru ve mutluluğu için düşünürken birbirleriyle kavga etmekten bu coğrafya hep istilaya uğradı. Ben yine korkuyorum. on iki Eylül'de toplum bir düzleşti. Yani e, yeniden bir e, mesela altmış ihtilali toplumda düzensizliği ya düzenli ya düzensiz. Şimdi ona girmek istemiyorum. seksen ihtilali yine bir ortalığı karıştı. seksen ihtilalinden sonra cemaat dediğimiz, grup dediğimiz, tarikat dediğimiz bunlar alabildiğine bir yapılandılar. Ve sayısı olarak Türkiye'de çok da olabilir. Ve sayı bizi ilgilendirmez. Arıtma adı altında daha iyi eğitim, cemaat okullarının olması, değişik okul, e, hizmet alanlarının olması ve bu alanların üretime dönük, bireysel e, üretime dönük çalışmaları. Eğer bunlar birbirleriyle kavga etmeye başladığı zaman dışarıdan bir düşmana gerek yok. Ve Türkiye bence buna hazırlanıyor. İşte bugün Irak'ın başına gelen hadise budur. Bir bakıyorsun bir anda bir IŞİD çıkmış. Daha önce farklısı, e, yani bir merkezi otoriten emir alma yerine ortak devletin gücü vardır. O devletin ortak gücünü yok etme. Bugün ne Suriye'de, ne Irak'ta, ne Orta Doğu'da birlik beraberlik olmasının, olmayışının sebebi ve la tebzir tebzira, saçıp savurma. Ya o petrolün gelirleri saçıp savruluyor ve insanlara yapılan zulümler, bir bakıma toplumu ayakta tutan ahlak ilkelerinin hepsi ayaklar altına alınmış. Alanlar da Allahu Ekber deyip adam öldürüyor. Hukuk adam öldürmeyin diyen ayete geleceğiz.
Yani maalesef.
Ondan sonra yetim malı yemeyin diyen ayete geleceğiz. E, saçıp savurmayın. Artı eksik ölçüp tartmayın. İşte iki tane anahtar vererek bugün sohbetimizi bitirelim. Hayatta yaşadığınız müddetçe saçıp savurmayın. Yani iradeli saçıp savurun. İkincisi eksik ölçüp tartmayın yeter. Allah cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i e, bilinçli olarak hareket eden, dosdoğru ölçüp tartan kullarından eylesin. Lillahil Fatiha.